Merhaba arkadaşlar. Bugün parkurun ikinci bölümü geldi. Bu arada ben e, video dışında parkurda birazcık bir, bir, birkaç bölüm ileri geçtim. Ya da o oyunu ya da yani o, konuşamadım. Yani o da birkaç bölüm yani çok değil. O geçtiğim bölümlerde aha geldim. Şuradan iki bölümü falan geçmiştim. Şu renkli yeri şu bir de evin evi geçmiştim. Çok az geçtim. Her yeri görün ist... Bir dakika. Buradan buraya mı atlayacağız yoksa buraya mı atlayacağız? Bence buraya atlayacağız. Uf, önüm gitti. Hadi bakalım. Bu arada içeriden gelen sesler için özür. Hem de çok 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 özür dilerim. Ee, nereye atlayalım? Nereye? Acaba buraya mı atlayacağız? Ya bismillah! Korktum. Acaba buradan sonra nereye kardeşim? Buradan sonra oraya mı? Bence oraya. Hadi yes! Yes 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 yes. Çok iyiyiz. Bir dakika. Buradan mı baş? Yok ya, buradan başlıyoruz. Allah. Şunun yüzünden dikkatim dağıldı, ondan düştüm ya. Bak şuradan bir bölüm gerisi. Lan. Pardon. Pardon arkadaşlar, yanlış görmüşüm. Hop. Aa! Zıplama tuşunu her zaman unutuyorum. Her zaman. Uy. Oh, tamam. Korktum. Buradan şuraya da mı? Bazen böyle... Aa, şuraya değdim. Sinirlendim. Şöyle hıza basmayı unutuyorum her zaman ya. Şu yandaki şu tutuş var ya, o hız. Onu her zaman basmayı. Neyse. Garip sesler çıkartmak istemiyorum. Hadi. Hadi. Hadi bismillah. Yeah! Neden olmuyorsun Minecraft? Neden Mojang, neden? Kardeşim zıpla. Bu bu parkurun yapımcısı sana sesleniyor. Ama ben seni bulacağım, tamam mı? Ben seni bulacağım. Bir video vardı yani. Ama ben seni... <laughs> O oyun popülerdi ya. O oyun adı neydi? Ben de oynamıştım herhalde.
Hop hop. Bak şuraya takılabiliyorsun işte. Ondan neden? Yeter ya. Arkadaşlar bu arada ne tarz içerikli videolar atmamı istiyorsunuz yorumlarda lütfen lütfen ama lütfen ama lütfen ama belirtin. Tamam mı? Her zaman böyle diyorum ama yapmıyorsunuz. Arkadaşlar abone olup like atın ya. Hadi hadi ya. yüz otuz altı abonem oldu ama diğer YouTuber'ların kaç abonesi var? bir milyon, yüz milyon. Hatta mister Beast'in kaç abonesi vardı? En son gördüğümde üç yüz milyon yedi yüz müydü neydi? yetmişti pardon, yedi yüz nereden çıktı? Yaprak senden nefret ediyorum. Yok be, oraya atlarsın sandım da yok. Hadi bismillah, hadi bismillah. Acaba buradan yok oğlum, oraya da atlanmaz, köpek miyim ben? Atla. Ya! Sinir krizi geçiriyorum arkadaşlar. Siz düşünsenize şu kadar kolay bir parkur yapamıyorsunuz. Bence siz de sinir krizi geçirirsiniz değil mi? Bak. Şuradan şuraya zıplayacağım. Nah böyle zıplarsın ya. Aslında hiç küfür etmeyen bir çocuğum, dürüst bir çocuğum. Ama arada sırada gelebiliyor tabi. Hadi bismillah. Yeah! Büyük zafer. Aa, dünya değil, beton dünyası iyi yemek. Herhalde parkur buradan başlıyor. Hadi. Burada bir Minecraft dünyası oluşturulmuş ama bitindin, beton. Betondan oluşturulmuş. Acaba bunu yapmak için ne kadar emek harcıyor bu insanlar ya? Bizim için neler yapıyorlar? Korktum. Buradan mı atlasak oradan? Bence buradan. Neden Mojang? Neden? Neden oradan değil de buradan atlamayı seçen bir insan? Neden? Abo, abo, yaktın bizi Mojang. Yeter lan yeter. Abicim atlar mısın? Çok şükür. Yardım edin. Bam, atladık, atladık.
Ya zıplama tuşu senin. Abiciğim niye zıplamıyorsun? Bir dakika, video kaç dakika oldu? altı dakika. Arkadaşlar YouTube page'imiz benim üç dört videomu sildi. Neden biliyor musunuz? Video çok uzunmuş. Yok ya. Adamlar sekiz saatlik video yapıyor. Bana bir şey demiyor da geliyor bana bir şey diyor. Allah Allah, tövbe tövbe. Hadi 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 zıpla. Aa, su deseni vermişler. Ama bilin bakalım ne eksik? Tabii ki su eksik. Bir dakika. Bu su öldürüyor mudur acaba? Aşağıdaki su öldürüyor çünkü. O videoyu izlemeyenler gidin de şu benim kanaldan bir izleyin ya da. Ha? Hop. Şuradan checkpoint'imizi geri alalım. Bu videoyu ben bir kere izlemiştim. Sanırım buralarda gizli bir şey vardı ya. Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Hmm, bence şuradan. Aha, buradan, tamam. Şimdi olayı çaktım. Buradan da geçiliyor mu? Yok, buradan geçilmiyor. Şuradan geçiliyor. He, buradan nereye atlayacağız? Nereye? He. Buradan buraya atlayacağız. Hadi. Çok ya, çok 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 az kalmıştı. Şuradan mı atlasam? Keşke yaprakları kırabilsek. Ana, şurada bizim başladığımız adam var. Bakın, görüyor musunuz? Düşeceğim sandım. Şuradaki lav mı? Neyse. Bu arada tekrardan içeriden gelen sesler için özür dilerim. Galiba söylemiş miydim lan ben bunu? Tamam, şuradan da şöyle iniyoruz. İnmiyoruz, çakılıyoruz. Ee, buranın başlangıcı neresi acaba? Bak şuradan düştün mü? Tahtalı köy. Buradan şuraya atlayabilir miyim lan? <laughs> Hmm, atlayamadım. Ana, burada bir yer var. Bir an bir şey açtım sandım, şuna bastım ya. Bence böyle. Maden. Bal badem. Oo, lavlar. Acaba buraların içinde bir şey var mıdır? Yok ya. Yok ya. Ee, burada ebesinin nikabı. Abi çok zor. Yes! Siz benim yüzümü göremiyorsunuz ama ben az önce bir üzgünlük yaşadım. Hadi. Shift'e basmayı her zaman unutuyorum. Hadi hadi hadi, koştur koştur koştur. Koştur.
Acaba buradan düşünce şuradan geri mi çıksaydık ki? Yok oğlum, oradan da o, o kadar da mal değilim. Tamam. Ya! Neyse, düşünce en azından şuradan tekrar parkur yapabiliyor. Konuşamadım, yapabiliyoruz. Ben ilk başta bu zorluk olsun diye koyuldu sandım ama parkur içinmiş. Her zaman her şeyi önce yargılamayacaksın. Kardeşim. Buradan nereye? Buradan şuraya mı yoksa şu çitlerde? Bence çitlere. Buradan da şuraya atlayıp buradan şuraya atlayacağız. Ya da şuradan şöyle. Yok be. O kadar da kolay olmamaz. Hadi gidelim tekrar en başa. Hı hı. Oyunun başladığı yere. Lan kafam neye ça... Hı hı. Anlıyorum. Oyunu kolaylaştırmışlar. Buradan atlamayın. Devam devam devam. Devam. Şuradan şöyle atla. Buradan. Tamam. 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 Şu çitlere. Tamam. İyi gidiyoruz arkadaşlar ve atladık. Ee, buradan parkur devam. Evet, devam. Parkur devam ediyor. Dur. Sandığın altında bir şey var mı? Sandık mandık çıkar belki. İçinden puan falan çıkar. Bir dakika, video kaç dakika oldu? on dört. Arkadaşlar burada videoyu kapatmak zorundayım çünkü YouTube engelleyebiliyor. O yüzden şimdi videoyu kapatacağım. Burada videoyu kapatacağım. Lütfen abone olup like atın ve şuna bastığım zaman bitiyor arkadaşlar ve görüşürüz.